Ya yani dükkanda sanki çok yer varmış gibi bir de getirip bunu koydunuz buraya ya.
Kullanacağız baba, merak etme. Yarın bağlanıyoruz internete.
Bağlanıyorlarmış. Ya tuzak bunların hepsi tuzak. Sırf millete daha fazla bilgisayar satmak için uydurdular bu internet denen şeyi. Bizimkiler de löp düştü tuzağa. Neymiş efendim? E-mail alacaklarmış da vereceklermiş de işler artacakmış da mış da mış. Ben bankaya gidiyorum.
Ustayı bıraksan interneti virüsle doldurur kimse girmesin diye.
Sen ne bakıyorsun babama? Ona kalsa güvercinle haberleşiyorduk hala.
Mustafa abi bak aldım hazır internet paketini.
Heh, getir Hasan, getir de bağlayalım şunu internete. Yoksa babam bizi birbirimize bağlayacak.
Ne olacak abi şimdi bu?
Ne bileyim, dur bir bakalım, okuyalım. CD'yi CD sürücüsüne yerleştirin. Setup'a girin. Ekrana gelen talimatları izleyin. CD'yi CD sürücüsüne takacakmışız. Şunu.
Müzikli bir şey demek ki.
Müzikli mi?
CD diyor. Yani CD sürücüsü dediğine göre arabada giderken de dinleyebiliyoruz demek ki.
Ya Hasan saçmalama ya. Dur da halledelim şu işi. Bu CD sürücüsü dediği nerede ki acaba?
Dur abicim ben de bakayım dur.
Ya bunda öyle CD sürücüsü falan yok ha. Dur şuna da bakalım.
Ya vardır abi ya vardır. Olmaz olur mu?
Bak bunda da yok, boş. Ya söyle şu bücüre gelsin taksın bunu, yine eksik parça vermiş ya. Ya Hasan, bu Bahadır nerede kaldı?
Gelir abicim şimdi ya.
Hasan,
Ha.
Türkiye'de internet kullanımı neden batıya nazaran daha düşük biliyor musun?
Niye abi?
Çünkü Türkiye'de internete bağlanmadan önce Bahadır'ı dövmek gerekiyor.
Ya ben sana Bahadır yöneticinin oğlu diyorum, sen hala Bahadır dövmekten bahsediyorsun ya. Üf. Ya zaten gelemedi çocuk, usta gelmeden gelseydi bari ya.
O maşallah yine sohbet koyulaşmış.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Var mı arayan soran?
Yok baba.
İyi.
İyi günler Hasan abi.
Sen kahveye git, ben geliyorum birazdan.
Bir şey mi istedin ufaklık?
CD sürücüsünü getirdim de amca. Mustafa abi istemişti.
Neymiş o?
Bahadır bilgisayarı bize satarken bir parçasını eksik getirmiş de şimdi onu getirdi değil mi?
Daha parçası mı var bunun?
İnternete bağlanmak için şartmış usta.
Tamam Bahadır'cığım, sana da zahmet oldu. Ver hadi git sen.
Önce 45 milyon alayım abi.
Ne 45 milyon oğlum, versene hadi güle güle.
Bu parça bilgisayara dahil değildi abi. 45 milyon verirseniz veririm size parçayı.
Ne yani şimdi bu parça olmadan girilmiyor mu bu internete?
Çok zor.
Yani daha para lazım öyle mi?
Zaten bu olmadan da hiçbir şey yapamazsınız. Şimdiden söyleyeyim abi. Bence bunu alın.
Ya 100 milyonluk bilgisayar oldu 250 milyon. Niye aldığınız mala bakmıyorsunuz ya?
Baktık baba, her şey tam demişti çocuk.
Tammış. Bu ne bu? Ufacık çocuk kazıklamış sizi, bir şeyden haberiniz yok be. Kim bilir daha neleri çıkacak şunun.
Çıkmaz ustacığım. Bu son. Bu sefer kesin bağlanıyoruz internete. Değil mi abi?
Hay sizin internetinize be. Ya şimdi eve geldiği gibi buraya da bir ton fatura gelecek yani. İpek'ten yıllarca çektim yetmiyor, bir de siz çıktınız başıma ya. Çok lazımdı sanki internetiniz. İkinizin de ikişer haftalığını kesiyorum ulan. Para mara yok size.
Lan şeytan diyor al git başını buralardan ya. 3 kuruş için çocuk gibi azar işliyoruz.
Ah be abicim ya, sen hiç iş bilmiyorsun ki. Ben senin yerinde olsam Pelin yengeyi kaçırırım. Onunla beraber başka şehre yerleşirim ya.
Ah Hasan ah ya. Şu Pelin biraz daha bana benzeseydi kesin kaçırmıştım. Ama ne ben babamı bırakabilirim ne de Pelin o alıştığı hayatı.